Merhaba, ben Muhammed Nur Azimov, Özbekistanlıyım. Özbekistan başkenti Taşkent'te doğdum. Ee, şu an Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, ailede dört kişiyiz. Ee, ben, kardeşim ve annem ve babam var. Ee, kardeşim de İstanbul'da, Fatih'te okuyor. Ee, şu an onuncu sınıf. Ee, ülkemdeki eğitim sistemi, Ee, ilkokul bizde yok. Birden dokuzuncu sınıfa kadar. Ee, ama bizde de ilkokul yani birden dörte kadar ayrılıyor. Ama aynı okulda oluyor. Ee, beşinci sınıftan dokuzuncu sınıfa kadar normal bir ortaokul dönemi geçiyor. Ondan sonra lise ve e, kolej olarak ayrılıyor. Türkiye'yi bundan dört sene önce duydum. Ee, aslında şöyle oldu. Ben farklı ülkelere gitmeyi seviyordum. Yeni dili öğrenmeyi çok seviyordum. Dolayısıyla araştırmalar yapıyordum ve aileme de bunu söyledim. Ailem de hiç karşı çıkmadı. Aslında tam tersine destek sağladılar bana. Onlar da tekliflerde bulundu. Ben Türkiye'ye gitme gibi bir düşüncem yoktu eskiden.
Onlar söyledi, e, Türkiye'ye gidecek misin? Böyle bir fırsat varmış. Bir araştır bak dediler. Ben de e, araştırdım, baktım, e, beğendim. Ondan sonra e, işlemleri gerçekleştirdik. Sonrasında işte sınava girdim, sınavda kabul oldum ve geldim. Geldiğim için çok mutluyum. Çünkü e, dediğim gibi burada öncelikle yeni bir dil öğrendim, yeni bir kültür öğrendim. E, yeni bir insanlarla tanıştım, arkadaşlar edindim. E, çok güzel bir anılar e, kazandım. Ve böylece e, şu zamana kadar geldim. Ülkemdeki insanlar Türkiye'yi çok seviyor. Çünkü e, ata millet olarak biz e, sayıyoruz. E, gerçekte de öyle, tarihe bakarsak. Ata millet derken biz e, eskiden aynı kökenden geldiğimiz için ata millet diyoruz birbirimizi. E, eskiden hepimiz tek millettik. E, Türkistan olarak geçiyordu eskiden, tarihe bakarsak. Ve büyük göç oldu. E, yarısı işte e, Türkiye'ye, şimdiki Türkiye'nin bölgeye göç ettiler ve yarısı da kaldı. Kalanlar biz olduk. Yani gidenler Türkiye oldu. Böylece biz birbirimizi kardeş ülke e, ve kökeni aynı diyebiliriz. O yüzden e, Türkiye bizde hem ata millet olarak meşhur, bir de e, misafirperverliğiyle bizde de, çünkü misafirperverlik çok e, ön sırada duruyor. Onun dışında filmleriyle ve dizileriyle meşhurdur. Türkiye'ye biz üç kişi geldik. Ben, bir de arkadaşım ve kuzenim vardı. Arkadaşımla aynı okula geldik. Kuzenim de başka okula gitti. Ee, okula geldik ve ilk karşılaştığım ve bana yardım eden hoca Şenol Hoca oldu. Sağ olsun e, yemekhaneye götürdü ilk. Yemek yedim mi dedi. Ben eskiden Türkçe hazırlık gördüğüm için Türkçeyi az çok biliyordum, anlıyordum. Konuşmamda biraz sıkıntı vardı sadece. Ama ne dediğini anlamıştım. Ondan sonra beni ilk yemeğe o götürmüştü o gün. Ondan sonra e, burada bir amcam diyorum. E, Ergeş abim var. Ergeş amcam. E, onun çok bana yardımı dokundu bu zamana kadar. Hala da e, çok yardımı dokunuyor. E, evini misafir etti. Her türlü konularda da bana destekçi oldu. Yemekler konusuna gelecek olursak, e, Türkiye ile yemeklerimiz birçok aynı ama e, bizde daha çok et ve yağlı yemekler tüketiliyor. Ama benzer yemeklerimiz çok. Mesela dolma bizde de var. E, Türkiye kebapları tadı farklı olabilir ama e, ikisi de birbirine çok yakın benzeyen bir yemekler.
Buraya geldiğimde ilk defa bir Afrikalı öğrenciyle buluştum. Karşılaştım daha doğrusu. Ee, benim için tamamen başka bir histi. Ee, karşılaşmamız da nasıl oldu? Normal bir karşılaşma olmadı. Ben başka biriyle konuşuyordum. Konuşuyordum. Bir anda arkamı biri arkama vurdu. Ben de bir arkamı döndüm. Baktım İmran abimiz duruyor. Ee, şu an mezun. Ee, bir anda korktum. Ne oluyor diye. Çünkü ilk defa bir Afrikalı öğrenciyi hayatım boyunca ilk defa görüyorum. Ve o da dedi ki nasılsın kardeşim diye böyle konuşmaya başladı. Benimle tanışmak istiyormuş meğerse. Ben de korkuyorum böyle ne olacak diye. Sonra konuşmaya başladım. O da benim gibi. İşte böyle oldu, böyle geçti bir değişik olay diyebilirim. Beni burada kimse yabancı sanmıyor. Ben de ilk başta şaşırdım. Dışarıda giderken mesela normal konuştuğum zaman insanlar nerelisin diye sormadılar bana şu ana kadar. Olmuştur belki ama ben şu an hatırlamıyorum. Kendim soruyordum. Böyle merak ettiğim için kendim soruyordum. Ben nereliyim abi, ne, ne düşünüyorsunuz diye. Kardeşim işte Rizelisin falan diye böyle memleketlere söylüyorlardı. Ben de bir anda mutlu oluyordum. Bir anda da Allah Allah ben Özbeklere benzemiyor muyum diye böyle bir şaşıp kalıyordum. Ee, ailem de aynısını diyordu. O yüzden karşı dışarıdaki insanlar bana hiç yabancı gibi bakmadılar. Ben de aynısı. Ee, sadece ilk başta bir abimiz, yani Türkiye'ye ilk geldiğimde biraz e, korkutmuştu. Yani korkutmuş da demeyelim, biraz farklı bir şey söylemişti. Ben de bir şaşkın kalmıştım. Demişti ki e, buradaki insanların gözüne e, bakma ya da yüzüne bakma. Bakarsan e, onlar farklı tepki verir sana demişti ama yo, ben de öyle bir şey olmadı. Ben her baktığımda böyle sıcak e, karşılaşmalar oldu. Ben insanlarla böyle e, samimi olmaya çalışıyorum her zaman. O yüzden bir e, sıkıntı çekmedim şu ana kadar. Çocuklara tavsiye gelecek olursam e, hiçbir zaman pes etmeyin diyeceğim. Çünkü ben de sizin gibi buraya geldim. E, ilk senelerim zor geçti. E, ama alışıyorsunuz. E, dil konusunda olsun, e, adapte konusu olsun, e, arkadaşlarla alışacaksınız bunlara. E, ama şöyle bir şey hiçbir zaman unutmayın ve kendinize her zaman sorun diyeceğim. E, neden ben buraya geldim sorusu her zaman aklınızda dursun. Siz neden buraya geldiğinizi hiçbir zaman unutmayın. Çünkü Türkiye şöyle bir ülke ki başka ülkelere göre, yani ortalamasını alırsak çok çalışmanızı gerektiren bir ülke.
Başarı elde etmeniz için bu okulda ya da işte üniversite hayatınızı ya da üniversite bir kazanmak için her zaman bir çalışmanızı gerektiren ve onu isteyen bir ülkedir. Dolayısıyla ben de geldiğimde de gördüm birçok öğrencileri çalışıyorlar ama yapamıyorlar. Ama yine de çalışıyorlar ve sonunda ne oluyor? Başarıyorlar ve o günleri unutuyorlar. Çok zor zamanlarını. Bazıları var, geliyorlar, hiç çalışmıyorlar ya da az çalışıyorlar ama pes ediyorlar, özlüyorlar ailesini ve geri dönüyorlar. Birkaç arkadaşım vardı, geri döndü. Yani onlar yapamadılar. Ama siz öyle olmayın. Siz kendinize güvenin. Yalnızlık kötü bir şey, özlem çok kötü bir şey. Ama siz neden geldiğinizi hiçbir zaman unutmayın. Bu fırsat önünüze konulan değerlendirmeyi bilin. Ne kadar güzel değerlendirirseniz önünüzdeki yollar o kadar güzel gitmeye başlayacak. Ve o geride bıraktığınız zor günleri yani ilerideki güzel şeylerle karşılaştığınız zaman unutacaksınız. Hiçbir zaman o yüzden pes etmeyin. Hobilerime gelecek olursak ben de başkalar gibi futbol oynamayı, basketbol oynamayı, voleybol oynamayı, genellikle her sporu seviyorum. Eskiden Muay Thai ve güreş yapıyordum ve onları çok seviyorum özellikle. Onun dışında mantık oyunları da çok seviyorum. Hem virtual olsun ya da satranç, bunları izlemeyi ve arkadaşlarla oynamayı çok keyifli oluyor. Onları da çok seviyorum. Hedeflerime gelecek olursak ben bilgisayar mühendisliği, bilgisayar kodlama bölümünde ilerlemek istiyorum. Bu bölümü çok eskiden ilgilenmeye başlamıştım. Araştırmalar yapıyordum ve şu ana kadar yaptığım araştırmalar ve kendim yaptığım şeyler daha da çok ilgimi arttırdı diyebilirim. O yüzden ben bu bölümde kendimi daha ileri bir yerde görüyorum diyebilirim. on yıl sonra dersek bu yıl sürecini, on yıl sonra ben bu bilgisayar mühendisliği alanı çok fazla. Yani türlü türlü bölüm olarak ayrılıyor. Animation olsun, işte grafik, normal kodlama, yani bir sürü sayabilirim böyle. Bunların hepsini toplayıp en güzel, en iyi işini yapan animation ya da işte programcıları toplayıp aynı yerde aynı şirket kurup o şirkette çalışmalarınızı başlamak istiyorum. Böyle bir yerde kendimi buluyorum on yıl sonra.
İlim Yayma Cemiyeti'ye gelecek olursak, e, Türkiye'nin e, birçok yerlerinde İlim Yayma Cemiyeti tarafından yönetilen yurtlar var ve buna e, benim yurdum da dahil. E, ben özellikle teşekkür etmek istiyorum çünkü e, böyle bir fırsat ve e, böyle bir yardım e, çocuklara her konuda destek olması için eline gelen her şey yapıyorlar. Bunun için onlara çok teşekkür ederim. Ben Muhammed Nur Azimov. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Selametle.